Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizlere neler söyleyecek sevgili ikizler. Bu haftaya biraz karamsar, biraz duygusal ve derin düşünceler içinde başlamış olabilirsiniz. Bu nedir? Gitmek isteyip de gidemediğiniz bir eğlence, bir düğün, bir nişan olabilir. Ya da işte biriyle uzun süredir beraberdiniz ama olmadı. O insandan ayrıldınız ve o insanın evlilik haberini duydunuz. Bu da sizi üzdü. Hayırlısı neyse olsun. Eliniz kolunuz bağlı, bazı kararlar vermeniz gerekiyor. Belki taşınmanız gerekiyor. Belki bulunduğunuz işte gerçekten çok büyük sıkıntılarınız var. Ayrılmanız sizin için hayırlı. Bunun için bir düşünce olabilir. Sevgili ikizler, bugünlerde biraz fevri mi davranıyorsunuz? Tartışmalar çok mu oluyor? Anlaşılamamaktan mı şikayetçisiniz bilmiyorum ama kalp kırgınlığınız yoğun. Bunu da toparlamak kendi elinizde. Olur olmaz şeyler için üzülmenize gerek yok. Vizyonunuzu geniş tutun ve lütfen enerjinizi yoğunlaştırın. Enerjiniz çok önemli. Hiç ummadığınız bir anda bir insandan alacağınız bir haber, bir destek sizin bir nebze de olsa rahatlamanıza sebep olacak ve haklı olduğunuzun artık ispatını gerçekleştirebileceksiniz. Adaletin kılıcını çekiyorsunuz ve her neyse mücadele ettiğiniz şey zafer edasıyla ortalıkta dolaşacaksınız. Bugünlerde ailesel, çocuklarınız, eşiniz, ailevi durumlarınızla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Maddi konular varsa parasal konular, bunlarla ilgili de dediğim gibi yine yoğun bir süreç yaşayabilirsiniz. İkili ilişkilerinizde romantizm doruklarda olabilir. Evliler eşleriyle mutluluk dolu vakitler geçirebilirler. Kalbi boşlar, hiç ummadığınız biriyle karşılaşabilirsiniz. Aile içi miras davaları mı var? Anne kız, erkek kardeş, abi kız kardeş vesaire. Sanki <clears throat> bir miras anlaşmazlığı olmuş. Bu yüzden de böyle biraz huzursuzluklar var. Sevgili ikizler, kararsız kaldığınız bir konuda yakın çevrenizden güçlü, mantıklı, eli kolu uzun ama oturduğun zaman, konuştuğu zaman gerçekten sağlıklı öğütler veren bir insanla, bir kadınla yapacağınız bir konuşmadan sonra Rahatlayacağınızı söyleyebilirim. Zaferiniz kapınızda, arzularınızın tamamlanma zamanı. Yeter ki ne istediğinizin bilincinde olun. Kariyer kapılarınız açık, kazançlarınız güzel, sürprizler size gelecek inşallah. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Arkanızdan bakalım bakalım neler dönüyor, kimler neler yapıyor. Sevgili ikizler. Bir sınav, ciddi bir görüşme, özellikle sağlık sektöründe çalışıyorsanız biriminiz değişebilir. İşleriniz çok yoğun olabilir, ağırlık kazanabilir, biraz sorumluluğunuz artabilir. Hukuksal alanlarda ciddi bir işiniz varsa bu konunun uzmanı bir insanla bağlantıya geçebilirsiniz. Bu insandan da destek alabilirsiniz. Deniz aşırı yolculuklar var. Evet, bütün gücünle çalışıyorsun, çabalıyorsun, mücadele ediyorsun ama haklı kazancını da alacaksın. Evet, bir zaferin var ama çok mutlu etmeyecek seni. Çünkü neden? Evet, bir başarım var, bir başarım var, bir şey kazanıyorsun ama seni üzen, seni hayal kırıklığına uğratan bir ilişki, evlilik, arkadaşlık, bunların gerçek tarafını gördüğünde depresyona girebilirsin. Evet, belki parasal konularda kazancın olacak, güzel paraların olacak ama yaşadıkların ve sana yaşatılanlar birazcık moralini bozabilir. Ama sabırla davran, güç seninle olabilir inşallah ve sabrının karşılığını alacağın bir döneme gireceksin sevgili ikizler burçları. Çocuk problemi yaşayanlar bir hamilelik gündeme gelebilir ya da işte ne yaptıysa çocuğu olmadı. Bir taşıyıcı ebeveynlik yaşayabilirsiniz. Bir evlat edinme yoluna gidebilirsiniz. Bu da bir nebze olsun belki yüzünüzü güldürecek. Her şey biz insanlar için, hiçbir zaman unutmayın. Bugün güleriz, yarın ağlarız, yarın ağlarız, bugün güleriz. Ne zaman ne olacağımız belli değil. Evet, ilahi adaletin gücünü hissedeceğiniz ve size yapılan, sizi üzen her neyse bunların net olarak farkına varacağınız ve ona göre gardınızı alacağınız bir hafta diyebilirim. Bel ağrıları, yumurtalıklarla ilgili mesane problemleri ve rahim içi iltihaplanmalar sevgili ikizler bayanları sizi biraz zorlayabilir. İkizler beyleri bel ve bacak ağrılarına dikkat edin. Eklem ağrılarına dikkat edin. Fazla ayakta mı duruyor, fazla mı çalışıyorsunuz bilmiyorum ama birazcık kendinizi dinlenmeye alırsanız bunun da faydasını görürsünüz inşallah. Hadi bakalım Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı unutmayalım. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim. Haftanız güzel geçsin. Sağlıklı, bereketli ve huzurlu geçsin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.